12 Selma Hanım. Görüldüğü gibi. Gibi. Görüldüğü gibi arkadaşlar güller. Son
Son 12 demet. Temiz. Son 10 demet. Son temiz.
13.
Son tek demet.
Evet, Sevgililer Günü için artık bunlar son mezatlar. Biliyorsunuz Sevgililer Günü için bu mezatlarda açık artırma usulü çiçekler satılıyor. Yoğun bir ilgi vardı geçen birkaç gün içerisinde de bu son mezata da. Çevre illerden de buraya bayağı bir alıcılar geliyorlar. Buradaki çiçekler Türkiye'nin değişik illerinden üretimi yapılan Adana, İstanbul, Kastamonu, Antalya gibi farklı illerde üretimi yapılan bölgelerden geliyor. Buradaki ürünler de oralara gidiyor. Türkiye'nin değişik illerinde bu tür mezatlar var. Açık artırma usulüyle en çok parayı verene kalıyor bu ürünler.
Bugün yaklaşık 200-250 bin dal çiçek satılacak şu anda borsada. Türler çok. Başta gül, karanfil, celvara, cipso, Şefboy gibi 50-60 tane çeşit var. Bunlar Antalya'da ve dış illerden gelen müşterilerimiz. Çiçekler Türkiye'nin birçok ilinden gelen ve Antalya'da üretilen çiçekler. Ama tabii çeşit bazında dışarıdan da çiçek gelmekte mezatlarımıza. Yani İzmir'den, diğer illerden de Yalova'dan geliyor. Şimdi tabii adı üzerine açık artırma sürekli değişmekle beraber gül yaklaşık 9-10 lira civarında sevgililer günü olduğu için celvara yok dalı.
Destesi mi?
Celvara 3-4 lira gibi. Cipsonun demet satılır 10 lira 15 lira civarında gitmekte. Ama bu özel günlerde ve diğer günlerde sürekli değişiklik gösteriyor.
Sevgililer Günü'nde favori olarak en çok sattığımız çiçek kırmızı gül, beyaz gül, beyaz papatya, orkide. Favorilerimiz genelde bunlar yani. Bir çiçek de bitmiyor. Arasındaki kullandığımız beyaz cipso fideler var, ara malzemeler var, yeşillikler var. Bunlar da çiçekler diğer ana çiçekler kadar pahalıdır. Bunlar da ücret alıyoruz.
Sevgililer Günü öncesinde iç piyasaya yönelik çiçek mezadı oldukça ilgi gördü. Çeşit çeşit renk renk çiçekler alıcıların önüne çıktı. Bugünkü mezatta bir dal gül yaklaşık 10 liraya satın alındı.